Sabah namazı sonrasındaki tesbihattaki müthiş sır. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Sabah namazı sonrasında La ilahe illallahul melikül hakkul mubin. Bunu 21 gün boyunca sabah namazından sonra 21 gün boyunca 100 defa okursanız bolluk, bereket, huzura kavuşursunuz Allah'ın izniyle. İslam'da bol helal rızık ve bereket için düzenli olarak okunması tavsiye edilen dualar bulunur. Oldukça kolay okunan ve hatta ezberlenen duaların anında tesir ettiği bu duaları hayatında eksik etmeyip düzenli olarak okuyanlar vardır. Peki Cuma günü 200 defa La ilahe illallahul melikül hakkul mubin okumanın fazileti, sırrı ise şöyledir. Bolluğun ve bereketin hayatımızdan eksilmemesi için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her cuma 200 defa La ilahe illallahul melikül hakkul mubin duasını okumasını buyurur. Bu duayı her gün düzenli olarak okumayı alışkanlık haline getiren kişinin hiç maddi sıkıntı çekmeyeceği rivayet edilir. Oldukça da tesirli olduğuna inanılan bu duanın günde 100 defa veya 1000 defa okunması halinde duanın kabul olunur Allah'ın izniyle. La ilahe illallahul melikül hakkul mubin duasını okuyan kişinin rızkı artar, yoksulluk görmez. Bu duayı her gün 100 defa okumayı alışkanlık haline getiren kişinin duaları kabul olur İnşallah Allah'ın izniyle. Allah'a teslimiyetle bu duayı okuyan kişi fakirlikten kurtulur, malı ve mülkü artar, kazancı artar. Bu duayı bilhassa cuma günü okuyan kişinin ömrü bereketli ve huzurlu olur. Cuma saatinde 200 defa bu duayı okuyan maddi sıkıntı çekmeden bolluk içinde yaşar.
La ilahe illallahul melikül hakkul mubinin Türkçe meali ise eserleriyle aşikar, hakiki, mevcut ve yegane mülk sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Sevgili canlar, özellikle tekrar sunuyorum size. Sabah namazından sonra La ilahe illallahul melikül hakkul mubini 100 defa okuyun ve buna 21 gün devam edin. Özellikle sabah namazından sonra okuyunuz ve 21 gün devam ediniz. Tekrar tekrar söylüyorum ki ne? Bunu yapasınız diye söylüyorum. Sevgili canlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak, kaydederek bizlere destek olabilirsiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sevgide kalın, Allah'a emanet olun.